Merhaba. Bugün orta yaşla birlikte sıkça karşılaştığımız bir sorun hakkında konuşacağız. Yüksek tansiyon, yani hipertansiyon. Çoğu zaman sessiz ilerleyen ama uzun vadede kalbi, böbrekleri ve damarları zorlayan bu durum doğru alışkanlıklarla kontrol altına alınabilir. Hadi birlikte doğal yöntemlerle tansiyonu nasıl dengeleyebileceğimize bakalım. Önce kısa bir hatırlatma. Tansiyonun yükselmesinin en yaygın sebepleri arasında stres, fazla tuz tüketimi, hareketsizlik, fazla kilo ve genetik yatkınlık bulunur. Bu yüzden yapacağımız küçük değişiklikler bile büyük fark yaratabilir. İlk adım beslenme. Yüksek tansiyonu dengelemek için öğünlerinizde bazı yiyeceklere daha çok yer verebilirsiniz. Sarımsak tansiyon düşürmeye yardımcı bileşikler içerir. Her gün çiğ ya da yemeklerin içinde tüketilebilir. Zeytinyağı damar sağlığını destekleyen sağlıklı yağlara sahiptir. Pancar suyu damarları gevşeten doğal nitratlar içerir. Yeşil yapraklı sebzeler potasyum açısından zengindir ve vücuttaki sodyum dengesini düzenler. Bir diğer önemli unsur ise tuzu azaltmak. Günlük tuz miktarını kademeli olarak düşürmek tansiyonu doğal şekilde dengeleyen en etkili adımlardan biridir. Şimdi gelelim şifalı bitkilere. Alıç çayı kalp ve damar sağlığını desteklemesiyle bilinir. Düzenli ve ölçülü tüketildiğinde tansiyonun sakinleşmesine yardımcı olabilir. Ihlamur stres kaynaklı tansiyon yükselmelerini azaltabilir. Hibiskus çayı bazı araştırmalara göre tansiyonu hafifçe düşürmeye yardımcı olabilir. Bu bitkiler destekleyicidir ama düzenli tansiyon ilaçları kullananlar mutlaka doktoruna danışmalıdır. Tansiyon kontrolünde en etkili yöntemlerden biri de hareket. Her gün 20 ila 30 dakikalık tempolu bir yürüyüş hem stresinizi azaltır hem de damarların daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Aşırı yorucu sporlara gerek yok. İstikrarlı, hafif ve düzenli hareket yeterlidir. Stres yönetimi de bir o kadar önemlidir. Nefes egzersizleri, 5 dakikalık kısa meditasyonlar veya sakin bir çay molası bile tansiyonu anlık olarak düşürebilir. Ve tabii ki su tüketimi. Vücudun düzenli çalışması için yeterli su içmek hem böbrekleri korur hem de dolaşım sisteminin yükünü hafifletir. Unutmadan, eğer sık baş ağrısı, çarpıntı, kulakta uğultu, nefes darlığı ya da görmede bulanıklık yaşıyorsanız tansiyonunuz yükselmiş olabilir. Düzenli ölçüm yapmak ve bu belirtileri ciddiye almak önemlidir. Doğal yöntemler tansiyonu desteklemek içindir. Ani yükselmelerde mutlaka doktora başvurulmalıdır. Sonuç olarak yüksek tansiyon, doğru beslenme, düzenli hareket ve birkaç şifalı bitki desteğiyle çok daha kontrol edilebilir hale gelir. Küçük değişiklikler büyük etkiler yaratır. Sağlığınıza dikkat edin ve dengeli bir yaşamla tansiyonunuzu koruyun.